Şuna konuşuyoruz değil mi?
Buna konuşuyorsun bak. Ya of.
Göremiyorum mu ama?
Ulusa mı sesleneceksin? Amını siktiminin ya. Karına çok büyük bir teklif geldi.
Oğlum bak ben karıma çok düşkün olurum bak. Ecdadını sikerim. Benim karıma öyle teklif gelemez. O teklif getirenin amını götünden sikerim ben.
Ben kötü bir şey dedim mi? Kötü bir şey dedim mi?
Sikerim o adamı. Nasıl bir teklif geldi?
Allah Allah.
Issız Adam ikiyi çekeceğiz dediler.
Olmaz. O da olmaz.
Ama ıssız adam senin karın olacak.
<laughs>
<laughs> Top sakal bırakıp.
Olur mu kanka o zaman?
Ya senin ruhunu sikerim.
O da mı olmadı amına koyayım?
O olabilir. Erkek rolünde oynasın. Ya da erkek gibi bir kadın rolünde oynasın da
Kadın rolünde Aras'a verdiler.
Bana uyar kanka bıyık. Oğlum ben sa-
bana uymaz.
Olur dedin.
ben sana
Bana oyum uymuyor.
Şimdi olur dedin.
Ka
Kendin kabul ettin.
sanat için ben soyunurum da kanka, hiç sıkıntı yok.
Issız adam senin karın olacak. Kadın rolünde bu oynayacak.
Ananı sikerim bak. Ananı sikerim.
Ya oğlum ben sana ben oğlum benim için rolü kanka rolün küçüğü büyüğü olmaz.
Ya kardeşim bak benim benim annem, benim karım benim için kutsal şeyler. Anasını siktimin oğlu.
Bizim için de öyle.
Ben oynatmam. Senin için öyle mi? Orospunun oğlu. Nere söyle lan? Amına kodum çocuğu. Senin karın amına koyayım. Evli olsan erotik filmde oynar mısın?
Ben hayatta filmde oynamam. Evli bekar oynamam zaten.
E niye beni oynatıyorsun o zaman? Orospu oğlu.
Sen kendin şey yaptın.
Ben oynarım kardeşim.
Sen oynatır mısın karını?
Oynatırım oğlum, niye? Ekmek parası amına koyayım.
Ya senin ben ecdadını sikeyim ben. Ecdadını sikeyim. Senin töre, törelerini sikeyim ben. Adaletini, geleneğini sikeyim amına koyayım. Büyüdüğün ortamı sikeyim.
<laughs> Ona kız, bana kızma.
Büyüdüğün ortamı sikeyim senin. Nasıl oynatırsın oğlum ya?
Oğlum sanatçıyız biz, sanatçıyız.
Oğlum bak beni delirtme.
Sanatçıyız biz.
Sikerim sanatını lan.
Götü olanı.
S- Oğlum bak beni delirtme.
Sanat.
Orospu çocuğum diyorum bak kızdırma beni.
Sanatçıyız oğlum biz.
Sinirleniyorum.
Ekmek parası oğlum, ne yap? Aç mı gezelim?
Tövbe estağfurullah lan git limon sat. Amına kodumun çocuğu.
Niye limon satayım ya? Benim işim bu.
Limon sat.
İşim bu.
Amını siktim. Sikerim öyle işi.
İşim bu benim kardeşim.
Ne çok küfür ediyorsun ya.
Oğlum benim için rol...
Ya ama sinirleniyorum kardeşim ya. Kar karımı oynatırım diyor erotik filmde.
Yakışıyor mu bu kadar küfür ya?
Amına kodumun çocuğuna bak ya.
Yarın öbür gün evli barklı adam olacaksın.
Orospu evladı. Ya ulan o ben o ben o ben ona yenge gözüyle bakıyorum.
Ya
O şekilde düşünemiyorum. Sen nasıl düşünüyorsun ya? Karını sikeyim sen oğlum.
oğlum
Bak delirtme oğlum, insanlar var burada. Bak beni sinirlendirme.
oğlum şey benim, seçim benim. Kadın benim, seçim benim. Kendi kendi diyecek ki bana.
İstemiyorum kardeşim. Bak amca da kilitleniyor. Bak yapma oğlum, yapma yapma. İnsanlar var.
Diyecek ki oynamak oynamak istiyorum diyecek.
Yapma.
Ben oyna oynamama diyeceğim.
Yapma. Ya yok istemiyorum ben.
Ya sana ne oluyor kardeşim? Olay benim olayım ya.
İstemiyorum. Oğlum bak amca orada kilitlendi amına koyayım. Amca da kilitlendi. Salak salak konuşma.
Lan muhabbet.
Amca da kilitlendi. Adam diyecek gavat mısınız, godoş musunuz diyecek amına koyayım.
E al işte.
Oğlum böyle yapma bak. Beni sinirlendirme.
Sonra Türkiye'de sana
Bizi burada böyle de değişik değişik triplere sokma beni burada. Ne sanatı oğlum? Sikerim öyle sanatı o Aras. Beni delirtme ya. Ne sanatı amına koyayım. Ya hayır mesela Nicole Kidman gençken tanışmış evlenmiş olabiliriz.
dünya
Öyle olur. Mesela öyle olduğunda da ben oynatmam öyle filmde.
dünya dünya yüzüyle
Oğlum sen kimsin oynatıp oynatmamaya karar veriyorsun ya?
Ya istemiyorum ben. Ya fikrimi sunarım. Oynama hayatım derim. O, oynama be biz seninle film çeviririz derim.
Oynarsa.
Yapma derim.
Aşkından da ölüyorsun, geberiyorsun. Bir de hamile.
Nasıl bırakacaksın?
Nasıl anlamadım?
Oynayacak teklif gelmiş. Çok büyük bir yönetmenden oynayacak bir filmde.
Ulan hamile karıyı mı sikecekler filmde orospu çocuğu?
Var bir sahnesi.
Ya oğlum sen
Hayır.
Amına koydumun
niye direkt
Erotik sahne.
oğlu.
Aklını sikişle bozmuşsun ya.
direkt direkt hard hard giriyorsun ya? Niye direkt sonuca yöneliksin ya?
Nasıl olacak amına koyayım başka türlü?
Ya mesela çocuğu emzirdiği bir sahne var diyelim.
Memeleri görünmezse olabilir.
Götüyle mi emzirecek?
Hayır.
Oğlum beni çıldırtma bak.
<laughs> Oğlum.
Öküzlük yapma. Sen şu öküzlüğünü kır
Çocuğu da göstermesin.
Oğlum memesi böyle mi emziriyor?
diye bin tane program yaptın.
Orospu çocuğu kapatıyor buradan emziriyor işte.
Oğlum ne cep telefonu buraya koyacak çocuğu?
Çocuğu çocuğu da göstermesin Adil.
Geri zekalı çıkartacak emzirecek.
Ha?
Ya oğlum tamam ya. Tamam bir şey demiyorum ben.
Tamam ne?
Tamam amına koyayım.
Tamam ne? Sen şunları kır diye uğraşıyoruz ya.
Ya kırmıyorum. Orospu çocuk.
Kır diye uğraşıyoruz şunları.
Godoş muyum lan ben? Amına kodumun oğlu.
Bunun godoşluk mu bu?
Gavat mıyım ben? Oğlum, oğlum karısını göz göre göre siktiren adam nedir lan?
Bu godoşluk mu? Bu gavatlık.
Ne amına koyayım? Orospu çocuğu ne?
Karısını göz göre göre siktirmek ne demek?
Medeniyet mi bu?
Oğlum film film çekiyorlar orada film.
Sikerim medeniyetini bak beni sinirlen. Bana medeniyet deme sakın. Vurdum mu seni öteki tarafa çıkarım bak.
<laughs> Kurgu bu kurgu.
Sen, san,
Ne koydum
Film
sen harbi
çocuğu?
çekiyorlar.
sanattan hiçbir sikim anlamıyorsun.
Sen de siktir git sanatını, film mi çekiyorsun karınla ne çekiyorsan çek lan amına kodumun oğlu. Bana ne? Bana ne oğlum? Sikerim. Ben ne yenge derim ne de seninle görüşürüm. Ananın amına kadar yolum var derim. Git derim amına. Bana ne?
Şu ben de klip çekimde geliyordun ama hoşuna gidiyordu.
Klip çekimi ayrı.
Niye?
Yarrağımın kafası. Karınla mı oynuyorsun klip çekiminde?
O ayrı bu ayrı.
Oğlum belki ben
Sen bana desen ki ben karımla şeyde sevişeceğim, gelenin amına koyayım. Ne geleceğim lan bana ne, git sevişiyorsan seviş amına koyayım.
Müzik için ne düşünüyorsun?
gelip yatağıma bırakıyordun ama şişme bebeği.
Karın, karın müzisyen olsa bir sorun var mı?
Ha?
Müzisyen olmasın.
Yo, müzisyen olabilir.
Tamam. Bir klip çekilmesi gerekiyor yeni albümü için.
Oğlum bak. Tamam evet.
Sen de mi çekecek klibi?
Oynayabilirim. Destek olabilirim karıma.
Genç yak hayır, genç yakışıklı dalyan gibi böyle.
Ben kanka aynı ben.
Ben de yakışıklıyım.
Aynı ben kanka.
Ben yakışıklı değil miyim? Yarrağımın kafası. Olmaz
Kanka benden.
Ya klipleri bir izle Allah aşkına, sana benzeyen bir tane tip oynuyor mu ya?
mıyım yani?
Oğlum
Biskolata erkeklerinden bir tanesiyle bir klip çekmesi gerekiyor. Kadın müzisyen, albümün satılması lazım.
Oğlum, oğlum benim de vücudum güzel. Biraz çalışsam ben de psikolog erkeği olurum.
Biraz çalışsan
sen de var ya.
Bir kılları aldıracağım biraz.
stoğu kesiyorsun, biraz çalışsan biskolata erkeğisin, biraz çalışsan
<laughs> Harbiden.
Vücut olarak olabilirim.
oho oy.
Kanka ama ben daha yakışıklıyım. Bir oynatsa ben oynarım. Para da almam. Yenge derim ona.
Ya Allah seni ıslah etsin, ıslah, ıslah.
Biliyorsun klip tecrübem var yani.
Sikerim senin klip te tercümen, tecrübeni de tercümeni ne sikim sanmam. Tecrübeni sikerim şimdi seninle. Beni kızdırma bak oğlum. Ben sinirlenince konuşamıyorum sizin yüzünüzden.
Adil düşünüyor musun? Adil düşünüyor musun?
Neyi düşünüyor muyum?
Türkçe kursuna gitmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Düşün bence.
Klip çekilecek.
Yaş. Yaşın geldi geçiyor amına.
Şarkının adı ne olsun?
Ananın amı olsun. Ananın amı.
Tamam, Ananın Amı olsun. Ananın Amı şarkısına, hayır hayır, Ananın Amı şarkısına klip çekecek.
Senin ananın amı orospu çocuğu.
E şimdi şarkının adı belli. Buna uygun bir klip çekmeleri lazım.
Ben anne olurum kanka mesela.
Sana da diyorlar ki, sana da diyorlar ki klibi sen yaz Adil. Karın sana çok düşkün, papaz da olmak istemiyor.
Ananın amı olmasın, vazgeçtim.
Sen koydun.
Başka bir şey olmasın.
Oo işte.
<laughs>
Sen koydun.
Oğlum bak hep hep aynı hataya düşüyorsun yalnız.
Olmasın ananın amı. Sinirlendiriyorsunuz beni.
Sinirlenme yok. Hiç aynı şeyleri söyleme. Sana da karın çok düşkün, dedi ki Adil, e, yeni yaptığım Ananın Amı isimli şarkı için klip çekmemiz lazım.
Sana ithaf ediyorum.
Bu klibe bir e, senaryo yazar mısın?
Aşkımızın şarkısı olsun.
Nasıl bir klip senaryosu yazarsın?
Evlenirken de o şarkı çalsın.
Ananın Amı isimli şarkıya.
Şey yapabilirim mesela sevgilisinden yanı, yeni ayrılmış bir kadın.
Hı hı. Niye ilişkiniz kötüye mi gidiyor?
Eski... Hayır hayır canım. Benimle alakası yok oğlum yani.
Hayır yani genelde kendi yansıması olur da insanların yazdığı şeyler. O yüzden aranız mı bozuk onu merak ettim.
Ne alakası var oğlum?
Oğlum bir sıkıntı varsa gel konuş bize.
Bir şey yok. Benim kız arkadaşım da yok. Evli de değilim. Amına koydum çocuğu. Varsayım bunlar. Farz-ı misal. Yarağımın kafası. Yani tek başına oynayacak bir kere klipte.
Hayır.
Öyle. Tek...
Ha gerçi sen yazıyorsun, ben karışmam.
Senaryoyu ben yazıyorum oğlum.
Evet.
Tek başına oynayacak klipte. Eski sevgiline gidecek.
Albümün adı ne? Şarkının adı An...
Ananın amı falan diyecek. Ananın amı. Ha diye.
<laughs> Hayır, senaryo ne? Şarkıyı yazma. Şarkıyı karın yazmış. Sen senaryoyu yaz.
Tamam senaryo yazdım işte.
Ne yapacak kızı? Durup
Ney bu?
Böyle bir otel odasında.
böyle ananı ama ananı ama
Otel odasında karın.
hem de tek başına.
Ee, ilginç, anlat bakayım.
Aynen işler işler gittikçe
İşler karıştı.
Ya hayır otel odasında tek
Meşrebi genişledi.
aynen.
Ve
amına koyduğumun çocuğu tek başına çekilen klipler genelde öyle otel odasında falan çekilir. Yarağımın kafası o yüzden diyorum sana.
Niye sahil kenarında falan çekiyor?
Ha, sahil kenarı da olabilir. Onu da söyleyecektim, ağzımdan aldım.
Avcılar sahili olur mu?
Sahil kenarında böyle yürüyen tek başına bir kadın da olabilir. Sinirlenip böyle eski sevgilisine bir şarkı yazmış. Onu dile getiriyor işte.
Avcılar sahilinde tek başına bir kadın gezinse, ananın amı ananın amı diye ne yaparlar ona?
İçinde de anının amı geçiyor. Avcılarda çekmiyorum. Ama Miami'de çekiyorum kardeşim. Miami sahillerinde çekiyorum. Sana ne? Orospu çocuğu Antalya'da çekerim.
Çay var elimde.
Yer mi yok?
Çay var, sakın vurma, <laughs> çay var.
Vurdum mu yemin ederim yakarım üstünü başına. Orospunun oğlu bak beni sinirlendirme.
Miami sahillerinde bekliyorum.
Amına kodum vitaminsiz. Zaten bir damla canım var amına otuz kilosun.
Bir tatamla. Evet.
Oğlum ön yargılarını kır hadi.
Sahilde tek başına geziyor. Kır zincirlerini harbiden ya.
Ağır bak bu sana zarar verir ileride.
Kırmıyorum.
İleride zarar verir kardeşim.
Kırmıyorum. Kırmıyorum kardeşim. Kırmıyorum.
Dayı.
Kırmıyorum.
Ya ne kadar güzel kültürel bir sohbeti yine getirdin, nereye bağladın ya?
Evet doğru söylüyorsunuz.
Olan doğrudur.
Benlik bir şey yok. Siz getirdiniz.
Albümün adı ne?
Albümde de ebenin amı. Anladın? Ebenin amı.
Karının adı ne?
Ne sana ne orospu çocuk.
Ya bul bilsin oğlum işte.
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
Yabancı da olabilir.
Pol- Polina olur mu?
Olmaz.
Polina benim.
<laughs> İkinizin adı nasıl aynı oldu lan? Nasıl denk getirdiniz?
Abi peki o Ananın Amı şarkısını sana mı ithaf etmiş mesela? Aşkım bu şarkıyı sana yazdım.
Kadınlar sende ne buluyor Adil?
Bir şey bulmuyorlar.
Oğlum ben
Gülme ananı sikerim.
Paylaşsana.
<laughs> Ne paylaşayım?
Paylaş bizimle. Ne yapıyorsun mesela?
bir kadını sikmek için ne yapıyorsun abi?
Hadi senin ince bir reklamını yapayım hadi.
Net konuş ya.
Yapmayacaktım, yapayım.
Hayır yapma yapma.
Hayır hayır.
Hayatını sikeyim istemiyorum ya.
Hayır net konuş. Hayır kardeşim gerçekler. Bir kadını sikmek için ne yapıyorsun? Çok net.
Bir şey yapmıyorum.
Bunu merak ediyor hakikaten insanlar. Nereye anlatayım?
Çok net değil mi abi?
Buraya anlatayım. Aynen öyle abi. Bunu insanlar merak ediyor.
Sikmek için ne yapıyor kardeşim?
Mail adresimizde bakamıyoruz. Atıyorsunuz da Allah razı olsun. Hani bakamıyoruz. Çok fazla geliyor. Bu orospucu da okumuyor hiçbirini. Ben elimden geldiğince okuyorum falan filan ama merak ediyorlar.
Ben okumuyorum.
Hakikaten bunun kadar çirkin bir adam. Kültür desen yok. Tip desen yok. Hiçbir şey yok. İki kelimeyi bir araya getiremiyor. Öküz mü öküzün önde gideni.
Nasıl oluyor da ekmek çıkıyor, nasıl oluyor da ne yapıyor? Hakikaten bunu merak ediyorsunuz. Kör topal demiyor, giriyor. Orayı ben biliyorum ama hani arkadaşım şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Tövbe estağfurullah ya oğlum.
Sen paylaş, arkadaşlar merak ediyor. İzleyenler hakikaten bunu merak ediyor. Paylaş. Ne yapıyorsun da kunduna getiriyorsun?
Oğlum o benim özel hayatım amına koyayım yani. Size ne amına koyayım ya?
Ya bizim özel hayatımız mı kalmış? Allah'ını seversen Adil'cim paylaş buradan hadi.
Ya yok anlatmam ben.
Ya ananı siktirdin, karını siktirdin, kendin sikildin.
Sen siktirdin orospu çocuğu, sen siktirdin amına kodumun oğlu.
Orospu çocuğu daha ne özel hayatın kaldı.
Orospu çocuğu sen siktirdin. Ben ne siktirdim lan? Amına kodumun çocuğu sen siktirdin. Az önce sen siktirdin karını.
Olabilir. O benim özel hayatım. Sen ona karışamazsın.
Olabilir diyor ya. Senin özel hayatını sikeyim kardeşim. Özel hayatını sikeyim ya. Nasıl insanlarsınız oğlum ya?
Beni ne katıyorsun amına kodum çocuğu?
Nasıl insanlarsınız amına koyayım ya? Sen ayrı bir yavşaksın, o ayrı bir yavşak amına koyayım ya.
Ama A- Adil kalbim kırılıyor böyle söyleyince.
Ya siktir git. Sikerim kalbine.
Üzülüyorum oğlum.
Paylaşsana.
Yavşak. Ne paylaşım oğlum ya? Bak konu ne güzel, gene sanat manat konuşacaktık.
Kendini tepki göster.
Gene aldın aldın.
Ama gittin Rihanna Rihanna Rih- hangi sanat dalı ha- hangi sanat dalı
Ya beni biraz sanat hakkında bilgilendirin. Bir, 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 bir yarrağıma yarayın ya. Amına koyayım bir sikime yarayın ya.
Peki biz senin engin sinema yeteneklerinden yararlanalım. Öyle yapalım.
Ya benim engin sinema yeteneğim yok. Söyle.
Ama izlediğin bin tane film var.
Çok var evet.
Bildiğin iyi filmleri de aklında tuttuğun iyi filmler de var.
Evet.
Tamam.
anlatıyorsun sahnelerini.
O zaman şöyle yapalım. Buna mı söyleyeyim? Kısa bir ara verelim. Kısa aradan sonra Adil'in şeylerinden yararlanalım. Ee, sinema yeteneğinden yararlanalım. Öyle yapalım.
Yeteneğim yok. Öyle bir şey iddiam da yok.
Ya sus sus.
Tamam öyle bir iddiam da yok. Amına koydum çocuğu. Bak iddialı gibi gösteriyorsun insanlara beni. Sonra amına koyayım.
İstiyorsanız eşinle birlikte
Ananı sikerim. Eşin meşin deme bak.
gel öpeyim.
Beni de öpme oğlum.
Öpeyim öpeyim.
Öpme.
Öpeyim öpeyim.
Öpme sikerim
Ben
Ya tamam barışalım.
gırtlağını. Öpme
öpeyim mi Adil?
Barışalım ya.
istemiyorum ya. Hayır. Git
Ben
Vallahi barışalım.
arada barışırız.
öpeyim mi? Ben öpeyim mi?
Öpmeyin beni ya.
Gel barışalım.
Masaj yapacağım ona.
Öp, yanak değdirmek ne? Öp güzel öp.
<laughs> Amına kodumun vitaminsizi ya. Sen ne acayip tüylerin mi var senin, bıyıkların mı var belli değil ya.